Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Eggblock'un yeni bir bölümüyle sizlerleyim. Önceki bölümde bu solar panelleri, şu kabloları, mabloları falan yapmıştık. Şu mekanizma falan yapmıştık. Şimdi bu bölümde ilk olarak şunu söylemem lazım. Artık şurayı kaldırdım. Yani şurası da normalde şey veriyordu. Hatırlarsınız iki tane Bone White Chicken vardı. İşte Bone Meal getiriyordu. Bone Meal'ımız an itibariyle 728.64'lük olduğu için Bone Meal çekmiyoruz artık. Onun haricinde 606 stack snowball'umuz var. Yani birazdan bu da limitine dayanacak. Birazcık kötü bir durumdayız. Evet. O yüzden bunları hızlıca halletmemiz lazım. Halletmemiz gereken şey ne? Bunların hepsini hatırlarsınız, biz daha önceden şey yapmıştık. Anlatmıştım yine, importer'la yapmıştık. Bir daha importer'a çevirmemiz lazım ama onun için de elektrik lazım ve bu yüzden elektriğe giriyoruz bu bölüm. Şimdi elektrik derken şunu yerine şu 16, 10 olan 16 tane Ender Pearl Chicken vardı, onu koydum. Şu diğer Bone White yerine onun da diğerini de atmadım, şey koydum. Sisteme koydum işimize yarar diye. Onun haricinde burada Blaze Rod chicken'larımız olmuştu. Yani oluyor. Buraya Yellorium chicken'ları hemen şey yaptım. Şu an gelişiyorlar. Blaze Rod zaten hatırlarsanız neden lazım diye. Şunun bir üst seviyesi için lazımdı. Bu bize yeteri kadar elektrik sağlıyor şu anda. Yani bayağı bir elektrik yardımı yapıyor. Ama sonuçta yine de yetmez. Bizim hemen o sisteme geçmemiz lazım. Yoksa yani çok büyük sıkıntı çekeceğiz. Şimdi bu sistemin zaten neredeyse her şeyi hazırdı. Sadece elektrik sıkıntısı vardı. Onun için de şey yapsak, reaktör yapsak yeter. Reaktörü 5'e 5 çarpı 5 çarpı 5 yapacağım. Yani şu boyutlarda olacak. Bu 5 5 5 değil mi? Aynen. Aynen bu boyutta olacak. Direkt bunun yanına kurabiliriz hatta. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Reaktörün yani yerini ikide bir değiştirmemek için güzel bir yere kuralım. Çünkü ana elektrik kaynağımız reaktör olacak. Bundan sonra. Yellorium. Şimdi Yellorium tavuğumuz oluyor. Onda sıkıntı yok. Extreme reaktör. Bir saniye, o tavuk %26.3'te tamam. 5 tane 5 5 çarpı 5 çarpı 5 yapmak için nelere ihtiyacımız var? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15, 20 tane şöyle 3, 6, 12, 18, 24, 44 tane duvar lazım. Reaktör. 44 tane duvar yapalım ilk önce bir. 11 tane bundan gerekiyor. Hemen bunu bir öğretelim. Reaktör casing diye. Processing değil ama.
Reaktör casing. Bir öğren. Bir de bunu da öğren. Yok 11 değil, buna 44 diyeceğiz. Hemen üretsin. Biz de o sırada aslında şu tavuk olsaydı. Aa, bu arada bu çok hızlı olmuş, güzel. 10 10. Buna 30 tane koysak yetiyordu. Şu tavuk olsaydı hemen çimenden bir yer yapardık ama yapacak bir şey yok artık şimdilik. Bunu hemen alalım. Nereye kursak? Ya da her şeyin yerini değiştirdiğimiz bölümde bunu da değiştiririz herhalde ya. Çok da önemli değil. Şunu da alalım. Şuraya kuruyorum şimdilik. Sonra değiştiririz. Şöyle. Bende şey vardı gerçi, onu niye kullanmıyorum ben? Nerede o wand? Heh, burada. Bunu da kullanayım. Tamam, ses geliyor. Ses kaydı açık mı diye baktım da. 5 5 5. Şu şekilde. Acaba tabanını şey mi yapsaydık? Şimdi 1, 2, 3, 4 şöyle değil mi? Tabanını acaba bunun altına mı gömsek ya da böyle kalsın ya. Çok da şey değil. Şimdi altı çimen yapacağız. Değiştirmek zor olur. Burada bir tane şey sesi geldi. Bunu alalım, buna koyalım. 92. Sen yüzde kaçsın? Yüzde 42'sin. Tamam. Atalım. Önemli değil. İki tane roost yapalım. Roast. İki tane yap abi. Şu ikiye kuralım diyeceğim de. Bir tanesi buraya kurulsun. 10 10 olmuş. 30 tane koymak lazım onun içine. Seed.
Şöyle. Şimdi buraya giderse bu bunu taşıyamaz. Bu zaten maksimumda gibi bir şey. Evet. Buraya gitmesi lazım. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sen gel. Buraya koyalım. Buraya gelsin. Buraya. Bu da şurada kalsın. Çok da önemli bir şey değil zaten. Hatta seni şuraya alalım. Bunların hepsini de atalım. Tamam. Bu tavuk olduğunda onları da kullanacağız. Bu arada bayağı hızlı. Güzel. Okey. Şimdi duvarları nasıl yapacağız? Normalde 9, 10, 9, 18, 27, 36, 45, 54 tane lazım. Ama 5 tane rod var. 49. Tabanları da zaten şey sayıyor. Onda sıkıntı yok. 49. Input output var. 47. Redstone'lar var. 45. Controller var. 44. Var mı başka bir şey? Reaktörde unuttum. Ha, elektrik çıkışı var. 43. Bunları saydım. Input output. Bunu saydım. 43. Tamam. 43 tane daha yapmam lazım. Bunların 9 tanesi cam olmayacak. Reaktör casing. Şimdi 9 tanesi cam değil. Geri kalanları cam yapacağım. Ya hepsini yap ya direkt. Bir tane fazladan oldu elimizde. Sıkıntı yok. Şöyle. Şimdi burasının böyle olması lazım. Burasının da böyle olması lazım. Burası da şöyle, şöyle, böyle olsa olur. Değil mi? Şuradan şey çıksa aynen ortaya şey koyarız. Tamam. Şimdi yeri tamamen kapatıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Burada böyle. Tamam. Bunu da atalım. Bu fazla. Rod lazım bize. Rod için Yellorium lazım. Yellorium'u şu an yapamıyoruz galiba. Bakayım. Hiçbir tavuğumuz yok. Aynen. Rod'u yapamıyoruz. Bunu yapalım. Bunun için Yellorium lazım. Tamam. Bunu da şey yapacağız. Yellorium'u ben bu arada bunu yaptıktan sonra hemen bekleyeceğim. Olduktan sonra şey yapacağım. Getireceğim. Redstone nerede? Flux Power. Heh, bunu yapabiliriz.
Flux power. Aynen. Bu bizim elektrik çıkışımız olacak. Bunu buraya koyacağım. Input nerede? Access port. Chest belki vardır, belki yoktur, bilmiyorum. 8 tane yapalım hemen ya. Yanlış oldu. Sonra neydi? Buydu değil mi? Varmış chest'imiz zaten. Buraya redstone'u koyarız. Daha rahat erişilebiliyor diye. Buraya da bunu koyarız. Daha doğrusu daha az, daha kötü erişiliyor diye. Redstone oraya koyalım. Redstone port nerede? Tesla Power Tap ne? Hiçbir fikrim yok. Control rod yapamıyoruz. Fuel rod yapamıyoruz. Controller yapamıyoruz. Redstone port. Ha, redstone port yapabiliyoruz. 8 tane casing yap. Tamam. Redstone ver birazcık bana. Şimdi bu şöyle. Tamam. Input olsun. Set from signal olsun. Tamam. Sen de enerji %50'den düşükken %40 diyelim. %40'dan düşükken şey yap. Ver bunu. Tamam. Bu da aktif etsin. Okey. Tamam. Her şey hazır şimdilik. Sadece bu şeyler kaldı. Dur bakalım, bunlar da hızlansın. Şöyle. Tavuklar gitsin. Tamam. An itibariyle o tavuklarımız da hazır. 199.7. Ben bu tavukları bekleyeyim. Sonra geleyim. Evet. Geri geldim. Şeyler olmadı daha. Halen de bekliyorum ama solar panel 6'yı yapabiliyoruz. O yüzden dedim ki şurada 6 tane şeyimiz varken, solar panel 5'imiz varken neden solar panel 6'yı yapmıyoruz? O yüzden tek yapmamız gereken, biz zaten bunu diğer bölümde hazırlamıştık hatırlarsanız. Tek yapmamız gereken ısıtma recipe'ını bunun içine koymak. Evet. Ve 4 tanesini almak buradan. Nasıl yukarıya çıkabilirim? İyice parkura döndü bu ya.
Hı. Tamamdır. Bu şekilde çalışıyor mu hiçbir fikrim yok. Yani birazcık ürkütüyor yeni 4 tane daha yapabilir diye. Ama şöyle yapayım, stacklensin. Ama bakalım solar panel 5 dersem mesela kendim yapabiliyor muyum? 5 mi? Yok, 6. Fotovoltaik 4 yapmayı biliyor musun? 4 yapmayı bilmiyorsun. Hemen öğren. 6, 4 bu. Block of Diamond. Processing değil. Photovoltaic. Tamam. Block of Diamond'ı da öğreteyim. Hatta Quartz'ı öğretelim ilk önce. Sonra Block of Diamond yanlış oldu. Tamam. Bakayım, daha önce öğretmedim değil mi? Aynen, öğretmedim. Photovoltaic 4'ten 3 tane yapması gerekiyordu sanırsam. Obsidian'e ihtiyacı var. Obsidian hemen yaparız. Kolay bir şeydi zaten. Bizim burada şeyimiz vardı. Tamamdır. Bu da hazır. Bu arada bunun enerjisine bakalım. Evet. Bayağı bir azalıyor. Bunlar olmayınca. Photovoltaic 3 tane yap. 3 tane değil mi? Aynen. Hop, oldu mu? Hop, tamam. Şimdi bu Redstone lamp yapmayı bilmiyorsun. Onu öğren. Glowstone yapmayı biliyor musun? Hiçbir fikrim yok. Bakayım. Biliyorsun. Redstone lamp bir tane yap. Solar panellerim nerede benim? Diamond block bir tane istiyorum. Tamam. Solar paneller. Tamam. Şimdi 4 taneden Yani 512, 512, 2048 üretirken şu an kaç üreteceğiz? 4096 üreteceğiz. Yani iki katını çıkarmış gibi olduk. Tamam. Solar. Alalım. Aa, biz bunların hepsini aldık mı? Powerful. Aa, alamadık. Çünkü tier 1 falan filan tek tek elle yapmamız lazım. Neyse, onları bir ara yaparız. Bunda bağlantılı mı? Bağlantılı. Evet, tamam. Enerji otomatik olarak gidiyor. Tamam. Hemen doldurdu zaten pili. Güzel. Bunu da yapmış olduk. Dedim zaten burada hemen şu varken bunu sisteme kattım bu arada. Şuraya ekledim. Ender Pearl de ekledim. Bu ikisi burada oluyor. Dedim hazır bunlar olurken hemen şey de yapalım. O sırada bir de bu da bir kere seviye atladı. Onu koydum. Tamam. Ben bunları bekleyeyim. Döneceğim. Evet. Bir daha geri döndüm arkadaşlar. Şimdi anlık olarak 728 tek snowball'umuz oldu ve dediğim şey yaşandı. Şurasını göstereyim. Snowball tamamen her yeri kapattı. O yüzden Snowball'u da iptal ediyorum. Şimdi nerede? Tabii ki Snowball'u bulmam lazım. Aa, o zaman galiba burayı da kapattı. Evet, anladım. Şunu hemen bir kapatalım. Şöyle yapalım. Hepsini alacağım. Şöyle atacağım. Evet, dediğim gibi o yüzden hızlıca elektrik sistemini şey yapmamız lazım. Geliştirmemiz lazım. Çünkü aslında şimdiden de başlayabiliriz ya. Çok da şey olacağını sanmıyorum. Çünkü solar paneli geliştirdiğimiz için bayağı bir elektriğimiz var. Hatta şeyi beklerken, Yellorium'u beklerken hadi sistemi güçlendirelim. Çünkü gitgide depolama dolmaya başlıyor. Başka burada var bir tane. Başka yok. Burada da şunlar var. Tamam. Okey. Şunu da koyalım. O zaman zaten bölümün 18. dakikasındaymışız. Daha süremiz var bol bol. Sistemi şöyle bir baştan kırıyorum ben. Şu kısmını. Burası en azından şimdilik böyle kalsın. Bize bir cable lazım. Bayağı bir. Yeter bu kadar. Bir de importer lazım. Bu da yeter.
Şimdi Osmium String. Şimdi bir de şöyle bir karar aldım. Bu Ruby, Red, Yellow falan filan saçma tavuklar var ya. Onları da drawer'a koyacağım ama düz drawer'a koymayacağım. İçinde 4 tane yer kaplayan drawer'a koyacağım yine. Ve daha küçük olana koyacağım. Half drawer'a koyacağım. Yani daha az yer kaplayacağını düşünüyorum. Ama emin de değilim. Yani bilmiyorum bunlar ne kadar şey. Ama yine drawer'da saklayacağım. Çünkü yani gerek yok başka yeni bir daha şey yapmaya. Bir drawer controller'ı daha yaparım herhalde. Bir de onu da şöyle bir sıra yaparım. Belki de drawer controller'ı yapmadan da işime yarar. Bilemiyorum şimdi tam. Ama öyle bir planım var ki o planı da yapmak için bildiğiniz üzere şu yerleri birazcık da şey yapmam lazım. Çünkü şu köşelerdekini alamıyor. Mesela şu tavuğu alıp, yanlış oldu. Şöyle alıp şöyle koymam lazım. Sen nesin? Sen chicken breeder mısın? Seni atalım. Senin hiçbir anlamın yok. Bu da olmuş güzel. Ben hemen buraya köşeleri düzenleyip geliyorum. Tamamdır, geri geldim. Bir de bu arada şu sistemin şöyle bir kötülüğü var. Çok fazla eşya geçtiği için FPS'e düşürüyor. Yani bundan da kurtulmuş olacağız. Şunları şöyle importerlara bağladım. Üste bir tane kablo götürdüm. Bu arada şunu da keselim. Yellorium'umuz olsun. Ben zaten diğer ikisini kesmiştim. Bunu da keseyim. Şu kabloyu da şuraya bağladığımız anda sistemimiz yine elektrik çekmeye başlayacak ve aynı şekilde gördüğünüz gibi mesela şu an 61 F oldu. Aynı şekilde bu sistemin içindekiler de alınmaya başlayacak böyle yavaş yavaş. Yetmeyenleri şey yapacağız. Bu arada bunların hepsini şimdiden sökeceğim. Çünkü şöyle bir şey yapacağız. Şimdi burayı importer bir yüzü buraya bakacak. Bir yüzü buraya bakacak. Yani burası tamamen kapanmış olacak. O yüzden en arkadan sıralı bir şekilde döşemeye başlayacağız. Yani her yeri importer bağlayabilmiş olacağız. Şunları hepsini kıralım. Bir de şöyle yapayım. Bir saniyelik de açık kalsın. Neden bilmiyorum. FPS'im aslında şunu direkt sınırsız yapıp bir saniyede kapatırsam daha herhalde iyi olur, bilmiyorum. FPS'im düşük değil ama takılıyormuş gibi oluyor. Neyse kalsın şimdilik böyle ya. Burası böyle. Sonra şuralara importer. Şunu kırabiliriz artık yukarıdan. Buna gerek kalmadı.
Sana gerek var. Seni alalım. Şöyle. Tamamdır. Burası böyle. Bunu da kapatalım. Şuraları da kapatalım. Şuraya bir tane bunu koyarak şu iki kablodan kurtulabiliriz. Kalsın şimdilik burada. Tamam. Şimdi bakalım. Bunlar alınıyor mu? Alınıyor. Bunlar çekiliyor. Değil mi? Şu çekilmiyor galiba. Ha yok, çekiliyormuş. Okey. Gerçi burayı kırdım da burası iş görürdü. Şöyle yapalım. Cable yapalım. Importer bağlayalım. Importer, importer. Iron, gold, platinum, tin, kömür, lead, invar, sand, rubber, nether wart. Tamam. Şimdilik olduğu gibi aslında bunları ya bağlayacağım da ya da bunları sonraya saklayalım. Şimdilik bir şey yapmayalım. Bu tavuğumuz da oldu. Şimdi roost lazım bize bir tane. Ha, burada vardı. Tamam. Sen %91'sin. Güzel. Ne kadar elektrik tüketiyoruz şu an? Oha bir dakika, çok iyi. 33 tüketiyoruz. Importerlar çok az tüketiyor. Peki hızlı yetişiyor mu? Tabii öyle bir sıkıntımız da var. Bir dakika, bir dördünü de koyalım. Tamam, bunun hızı yetişiyor. Tamam, bunun hızı yetişmiyor belli. Bunu upgrade yapacağız. Tamam, bu hızı oldu. Bunu da iki tane koyalım. Yetişiyor. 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 Buna yetişiyor. Buna yetişiyor. Bu da olmuş. Bu olmamış gibi. Buna kesinlikle yetişmiyor. Belli. Yetişiyor. O da okey. Bu da okey. Şu okey. Okey. Değil mi? Evet, okey. Bu da okey. Bu da okey. Bu değil. Bunu iki tane koyalım.
Tamam oldu. Buna da okey. Şimdi buradan bakalım. Buna yetişmesi de olur. Çok da sıkıntı bir olay değil. Hatta buna yer olmadığı için çekmiyor da olabilir. Bunu halledelim. Yanlış bastım. Muhtemelen bu yüzden koymuyordu onu. Tamam. Yani yetişmesi de olur zaten. Çok da sıkıntı bir olay değil. Şu saçma tavuk. Bunun yetişmesi lazım. Bakalım. Çok ucu ucuna gibi geldi. O yüzden koyacağım. Okey. Bu slime ball'u importlamak istemiyorum. Yanlış olmuş bu. Sen gerek yoksun. Buna yer yok diye çekmiyor. No okey. No okey. Okey, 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 okey. Değil mi? Yok bu şunu da şöyle yapalım. Tamam. Bir importer'ım daha var. Onu da nereye kullanayım? Glass'a kullanayım. Şimdilik glass. Tamam, glass da yetiyor. Şimdi bir 20 tane falan daha importer yapmam lazım. Bu upgrade'lerden sonra mesela 33'tü, kaç oldu enerjimiz? 61 oldu. Tamam, demek ki biz geçen sefer çok fazla upgrade koyduğumuz için öyle olmuş. Bir 40 tane daha importer yapalım. O sırada ben de hemen şuna bakayım. Tamam. Şunu ver. Tamam. Bölümün 26. dakikasına gelmişiz. Şimdilik o zaman bölümü bitirelim. Diğer bölümde bu sistemi tamamlayacağız. Yellorium'u da ben muhtemelen yapmış olurum. Yellorium'ları yani onu yapmış olurum. Belki olmamış da olabilir. Emin değilim. Şimdi bir şey diyemiyorum. Onları da hallederiz. Bu her yere importer koyarız. Bunlara storage bus koyarız. Sistemi tamamlarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.